Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün evdeki bir çekmeceyi nasıl yerinden çıkartıp takabileceğinizi sizlere göstereceğim. Öncelikle yeni nesil çekmecelerimiz eskiden farklı olarak teleskopik raylarla, yani kızaklı raylarla gelmekte. Bundan dolayı çektiğimiz gibi çekmece yerinden çıkmamaktadır. Bunun bir püf noktası var. Çıkartmak için şu yanda bulunan, tabii ki çekmeceyi sonuna kadar çektikten sonra, yani çekmeceyi tamamıyla çektikten sonra şurada bir aparat gözükecek. Bunu şöyle aşağıya indirdiğimiz zaman bu taraf çıkacak. Yukarı da olabilir. Evet, yukarı çektiğimiz gibi bu taraf çıkıyor. Diğer tarafta da aynı aparatı aşağıya indirdiğimizde, yani tersi oluyor. O tarafta çıkıyor ve böylece çekmecemiz yerinden çıkıyor. Bunu takmak için de aynı şekilde şuraya denk getirerek takma işlemini yine yapabilirsiniz. Evet, şuraya tam olarak denk getirdikten sonra çekmeceyi her iki tarafta doğru noktaya denk getirdiğimiz gibi hafiften itiyoruz. Tabii ilk itişte azıcık kuvvet uyguluyoruz. Çünkü bilyalardan dolayı biraz kuvvet uygulamamız lazım. Uyguladıktan sonra çekmecemiz eski haline dönmüş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.